Erinceye kadar biz mücadelemize devam edeceğiz. Ve şu an bunun için buradayız.
Karanlık gider, Gezi kalır.
Karanlık gider, Gezi kalır. Karanlık gider, Gezi kalır. Yargıtay 3. Ceza Dairesi Gezi davasına ilişkin kararını açıkladı. Taksim Dayanışması'ndan Mücella Yapıcı, Yiğit Ali Ekmekçi ve Hakan Altınay'ın cezaları bozulup tahliyelerine karar verildi. Hatay Milletvekilimiz Can Atalay, Tayfun Kahraman, Mine Özerden, Osman Kavala ve Çiğdem Mater'in cezaları ise onandı.
Yargı sarayın, Gezi halkındır.
Yargı sarayın, Gezi halkındır. Yargı sarayın, Gezi halkındır. Tüm Gezi tutsaklarına yeniden kavuşacağız. Yargıtay bu kararıyla ülkemizin tarihindeki en büyük birliktelik örneklerinden birini sergiledi. En büyük onurumuz Gezi direnişini bir suç unsuru olarak tanıdığını açıkça ifade ederek halkın karşısında bir tutum almıştır. Sadece bununla kalmayıp depremzede Hatay halkının milletvekili olarak seçtiği Can Atalay'ın cezasını onayarak seçme ve seçilme hakkını ihlal etmiş, üstüne üstlük depremzedelere karşı büyük bir hakarette bulunmuştur. Kamuoyuna ilan ediyoruz. Bu hukuksuzluğun, keyfiliğin, eziyetin üstüne özgürlüğümüz için yürüyeceğiz. Türkiye İşçi Partisi.
Gezi tutsaklarına özgürlük.
Gezi
Tutsaklarına özgürlük.
Gezi tutsaklarına özgürlük.
Teşekkür ederim.